Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Gülbeyan, Prenses Gülbeyan. Bugün sizlerle beraber Şehir Kurmaca dördüncü bölümünü çekiyoruz. Bugün yanımda ekip var. Hoş geldin ekip. İlk önce isimlerini sayıyorum. Fatih otuz sekiz, Derin, Gizem ve Memoli sıfır yedi.
Ben yokum.
<laughs>
Gizem,
Neredesin?
Oyunun sesini kısalım biraz.
neredesin? Merhaba.
Merhaba. Ben evimi kuracağım.
Bugün şehir kurmaca oynayacağız. İlk önce Gizem, Derin, Fatih evini yapacağım.
Ben bu evde yerleşirim lan. Kiralık tutarım ben bu evi.
Bura Gizem'in evi olacak.
Kiralık tutarım ben bu evi.
Tamam.
Gizem sen buraya ev yap.
<laughs> Tamam, ben buraya ev yapacağım. Çok güzel bir ev olacak.
Fatih sen de yap e- ev.
Nereye?
Derin sen de yap.
Sen de Gülbeyan dükkanının yanında yap Fatih.
Dükkan nere?
Bura.
Dükkanın yanında ne güzel, ne avantajlısın.
İzlemedin mi?
İzledim izledim.
Bura.
Derin.
Dede sen de benim evimin yanına yap.
Derin nerede?
Şuraya.
Nerede?
Robotik adam. Hı hı.
Bu mu?
Aha, buraya yap sen de evi.
Sarı evin yanına yap.
Yani.
Aha, oraya yap.
Şu kapı iyi gibi ya.
Ya ne oldu buraya, her yer köylü oldu ya.
Benim köylü girdi evim. Ay özür dilerim.
Evime girme. Evimi beğenebilirsin ama evimi satılık alamazsın. Satılık değil, yürü git.
<laughs> Bura Gizem'in.
Alo.
Tamam.
Alo.
Ne koyuyorsun?
Gül, Prenses Gülbeyan.
Efendim.
Dükkanında müşteri var.
Tamam gideyim.
Hem de üst katında.
Kasiyer işi yapmıyor mu?
Tamam. Kapat kapıyı.
Kasiyerin işi yapmıyor mu?
Asiyem şunu buyur. Gül var burada. Lale var.
Kasiyerin işi... <laughs> Ya evime gelme, evime bakıyor bir de ya.
<laughs> Köylü onlar.
Olabilir.
Evet, para ver. Para. Hı, tamam.
Arkadaşlar ben Prenses Gülbeyan'a harita yapmıştım.
Çıkabilirsin.
O da oynadı ama video silindi.
Evet.
Git, git, gidin, evim satılık değil.
Ben harita yapmıştım sanırım. Neden konuşmuyorum ben?
Konuşmamak için konuşmuyorsun.
Benim kanalım bu. Memo sıfır yedinin değil.
Kan.
Bu arada ben yedi abone olmuşum.
Evet, hayırlı olsun.
Yuhuu.
Yine bunu.
on abone falan olunca aa, evime biri girdi.
Ne yapacaksın?
Kim gir getirdi?
Ne yapacaksın?
Ya çıkın.
On abone olunca ne yapacaksın prenses?
on olunca soru cevap yapacağım.
Ne yapıyorsun?
Gizem bak böyle güzel oldu.
Evet, güzel oldu.
Ya evime bir şey girdi ya.
Böyle güzel.
Çıkar o, boşver.
Hmm, çıkar.
Koruma olsun prenses.
Evinde misafir kalıyor işte ya.
Hayır. Çok kötü.
Elmasa kirala zümrüte falan. <laughs>
Gülbeyan'ın kasiyeri.
Ay fark farklı şeymiş.
Aa!
Prenses Gülbeyan kasiyerin kaçmıyor.
Kaçmaz çünkü.
Ne yapıyorsun?
Fatih sen evini yapıyor musun?
Yardım ediyorum.
Ha doğru, tam böyle olacak zaten.
Tavukla bakışıyordum bir dakika.
Aferin.
Derin arkasına niye yapıyorsun? Ben sana yanını demiştim ama olsun yap.
İstediği yere yapar herkes.
Herkes istediği yere yapar.
Ben Gizem'e yardım ediyorum.
Kır. Toprak kırıldı, boş ver. Tamam şimdi bir saniye bir saniye bakın.
Boş verme.
İyi, bu pencere.
Kız nereye kırıldı?
O da penceresi.
Nereye kırıldıysa kırıldı.
Şunu şöyle bir kat hangi şeyle olsun? Bu olsun ya, bu olsun. Koyayım. Veya
Prenses Gülbeyan neden uzun zamandır video atmıyordun?
Bilmiyorum. <laughs>
Nasıl bilmezsin?
Yani işler mi oluyordu?
bilmiyorsa bilmiyor.
bir, iki, üç, dört, beş. Hepiniz harita yaptım.
Niye harita yapıyorsun?
Ne bileyim içimden geldi de. İki tane kapı ne alaka? Hı, tamam şura kırılmış, hemen koyayım.
Şeyimde ne koysam acaba? Çatımı ne yapayım?
Ben yaparım.
Çatım pembe mi olsun siyah mı?
Ya pembe ne alaka kız?
Çatı. Çatıya ne yakışır? Hangi renk cam yakışır?
Cam.
Hangi renk cam işte?
Bilmem.
Hmm, şu olsun, şöyle bir tane şey var.
Ben çatını ayarladım.
Eflatun. Ya bu ne ya?
Derin evinin kapısı orası olmasın.
<laughs>
Aslında iyi olabilir. Yukarıya şey yapıp tam
Diğer taraf olsun.
Bahçe.
bahçe yapabilir.
Çünkü tren yapılıyor.
Merdiven falan. Ya niye kırıyorsun?
Kapının diğer tarafı olsun.
Ama benim bunun böyle olmayacak.
Fatih'e bakalım. Merhaba Fatih, ne yapıyorsun?
Ev yapıyorum.
Aa!
İki, üç, dört.
Gizem çatıyı niye toprak yapıyorsun?
Ya ben yapmadım.
Ben yaptım.
Teşekkürler kırdığın için.
Evime tatlı kedişik gelmiş. Ay çok tatlı. Evcilleştirebilirsin çünkü artık çık.
Gerek yok.
Memo sıfır yedi yolu uzatıyor.
Benimki zaten bu.
Fatih otuz sekizin yanına da yapabilirsin.
Benim evim çok güzel oluyor ve çok simetrik değil ama.
Ay. İki katlı yapabilirsin, böyle çok küçük olmuş.
Ya! Dur ben iki katlı yapacağım bir ara. Bir ara yapacağım ben.
Gizem'in evliliği.
Gizem Derin kapıyı oraya yapma dedim sana.
Neyse.
Bakacağım böyle güzel oluyor.
Şuraya yap bak.
Siz anlamazsınız
Şöyle.
Ya
Oraya yap.
mimarlıktan.
evimde köylüler var ya.
Demir, kap, demir kapı yap.
Ya demir kapıdan sanki gelmiyorlar.
Gelmiyorlar. Değil mi Mehmet abi?
Ben gelmiyorlar diye biliyorum.
Ben de.
Ben
Ya burada köylü var, benim şeyimin önünde durup duruyor ya.
bir dakika.
Durup duruyor.
Durup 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 duruyordu.
Hadi çıkın.
Ne çıkın?
Çık. Dur.
Çıkar.
Gerçekten çıkmayın. Şunlara diyorum, yanlışlıkla vuruyorum zaten. Çıkın diyorum, anlamıyor musunuz? Kim soktu bunu buraya?
Ben gelmişim.
Öldürek mi onları?
Öldürek tamam.
Bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Yani köy... Aa! Buraya gitmişler hemen. Üf, bu benim evimin çatısında mı ne dolmuştu?
E kiralasın ya, bildiğim kiralasın.
Hey, müşteri geldi.
Para da kazanıyorum bak.
Çıktı. Alo, Derin Hanım. Evinize gelebilir miyim? Çok...
Gelebilirsin, müsaitim.
Tamam. Zigzag.
Ya zigzag değil, zimong.
<laughs> Tık tık.
Zigzag.
Merhaba.
Bakın evin giriş dekorasyonuna.
Oo, çok güzel. Çatıdan da girebilirmişim.
Bakın.
Görüşürüz komşu.
Evi kim ya? Kimin Fatih? Senin evin nere? Senin evin nere?
Senin evin nere?
Alo Fatih.
Benim evim bura.
Evine gelebilir
Çok
Benim evim.
miyim?
çok kötü bir ev.
Bay bay.
Ya kapat çeneni, daha yapmadım.
Abo, bu ne kız? Sadece duvar burada. <laughs> Yok Fatih.
Bir tane köylü bana bakıyor.
Bakar o.
Sen de ona bak.
<laughs> Bakıyorum.
Alo. Alo Gizem. Evine gelebilir miyim?
Alo. Zaten evimin yanında duruyorsun.
Uçuyordum. Üf.
Senin yüzünden cam kırdım.
Üf kızım.
Tekrar cam kırdım. En iyisi ben o, bu evi uçmayayım.
Ana ne güzel bir renk ya. Şu.
Ne?
Bura. Bu yaptı.
Eflatun.
Eflatun mu? Üf, iki katlı yapacağım dedi. Hı. Biz rahatız da bu videoda ne yapsam diye düşünüyorum.
Köylü yok. Benim evimin içine giriyor köylü.
Şey yap. Neydi?
Bahçe yapayım ben.
Derin ben de tren yolu yaptım.
Sen ikimizin birleşik bahçesi olsun mu?
Olur. Benim senin mi?
Ya sen ne yaptın bu eve?
Ya ne yapıyorum? Dekorasyon bozuldu.
Al tren yolu.
Gizem'le bizim birleşik evimiz olacak.
Fatih bu nasıl?
Ya ikide bir kırıp
Değil mi Gizem?
Evet.
duruyor. Öldürürüm.
Boş ver, ne olacak?
Evimi kimse satın alamaz ama.
Şimdi.
Yumurta attım.
Pu yaparak pu.
Merhaba kedi, sen, ben sana sahipleneceğim. Merak etme.
Aa Gülben.
Prenses Gülben benim adım.
Ne dedik?
Gülben dedim.
Ben her şeyi yetiştirebilirim.
Gizem'le şey yapacağız.
Ha bu evlerini dağıtmış. Gül, Prenses Gülben dedi evini yıkmış. Aa, kaçın. Kaçın.
Yukarıda iki tane fırın var.
Aa Gülben.
Prenses Gülben.
Tamam Prenses Gülben.
Efendim. <laughs> Altı bir yatak
Şimdi bir şey demiyor.
Unutturdun bana.
koymayacağım. Tamam.
No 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 no.
Bir de o şey yapmadan tamam diyorum. Unutturdun bana diyorsun. Tamam diyorum.
Merhaba adamım. Toprak.
Sıkıntı burada zaten.
Unuttun mu?
Aa!
Dede sen ne yapıyorsun?
Şey biz hala şey çıkacak mıyız? Bak hani evler bitişik olarak şey bahçe falan.
Evet ben bahçe yapacağım zaten şimdi.
Ha tamam. Şey.
Hey! Köylü özür dilerim.
Hmm,
Hey! İki tane köylü girdi.
Boş ver girsinler, ne olacak?
Çıkın.
neydi ya?
Bunlar belki sana bir gün müşteri olacak.
Tamam.
O zaman şey.
Ha bir Prenses Gülbeyan
Aa.
O,
müşteri gelmiş.
Tamam benim kasiyerim bakar.
o zaman şey yapalım.
Ne yapalım?
Ee, bahçeye havuz kuralım.
Ee, tamam çok güzel bir fikir.
Ne?
Koyun benim ev,
Hala döverim.
Bana bir şey lazım.
koyun benim ev, koyun benim evimi sevmiş.
Ha merdiven lazım bana.
Şöyle git.
Koyun mu?
Evet ve, ve kedi. İkisini de sevmiş.
Hmm. O zaman senin evin çok tatlı olacak.
Bir güzel.
Prenses Gülbeyan benim tipim nasıl?
Sen bakayım. Neredesin? Evime gel.
Hmm.
<laughs> Görmedim de.
Ay evimi kırdı.
Yine de güldüm görmedim.
Her şey, tüm aksilikler başıma geliyor.
İnek. Yürü git.
Şimdi çitle mi yapacağız normal duvarla mı?
İneğe yürü, ineğe yürü git diyen kim?
Bence güzel oldu.
Çitlerle yapalım biz.
Çitlerle yapalım.
Hı hı.
Prenses Gülbeyan bana bak.
Bir dakika.
İneğe yürü git kim diyor.
Bakayım.
Ben.
<laughs> Köylü hala çıkmadı mı?
Ben sen ineği nasıl tutmuşsun ya?
Kapıları aç.
Ne?
Üf, ne yapacağımı unuttum. Sesler geliyor. Biri havai fişek patlatıyor.
Sen niye sesler onlar? İyi ki doğ, birisine iyi ki doğdun denmiş.
Hmm.
İyi ki doğdun deme günü.
Allah Allah.
Allah Allah.
Bulutlara çıktım.
Mükemmel.
Ha. Ha.
Hocam. Hocam.
Yeah! Evime bakıyorsun değil mi? Bak çok güzel olmuş.
Çık.
Bak seni benim canım diyorum yani çok güzel olmuş yani.
Aa.
Bağırmayın bir tane. Yani tamam konuşun da hepiniz birlikte ko-
La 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 la.
<laughs> La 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 la.
Gel. La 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 la.
çitli yapalım, üstünü camla katlayalım.
Tamam.
Tamam.
Ama direkt şey yapalım. Direkt açık olsun.
Ya yok öyle olmasın. Çitlerle katlayalım.
Tamam sana güveniyorum.
Tamam. O, o yüzden ne tarafa yapacağımızı söyleyeyim.
O çıkmaz, ona vurma.
Şu tarafa yapacağız, tamam mı?
Sana vurmayacağım. Sen benim çocuğumu olacak.
Böyle.
<laughs>
Tamam öyle olur.
Böyle yapacağız. Ona göre şey yapma. Bir şey yapma, tamam mı oraya?
Ya bu ev kimin? Çok kötü olmuş.
Kimi?
Diyor ki değil mi?
O benim turun şey benimdir.
Oo.
Sana çok kötü olmuş.
<laughs>
Ne?
Üf, çok işimiz var bugün Gizem'le. Yani Gizem evini içlerini de, dekorasyonunu yapacak da.
Bakalım tren yolunu test edeyim ben.
Ben de tren Ne?
Vuramıyorum.
Çit. Hı, buldum.
Koyun bindi trene.
<laughs> Hı.
Bulamıyorum.
Neyi bulamıyorsun?
Prenses Gülbeyan koyun getirdim sana.
Üf, ben ne yapayım?
İşine yarayabilir.
Niye?
Koyun sonuçta.
Ay ne kadar büyük yapsam ya. Şu anda işim zor benim. Şu anda herkes ne yapıyor diye kontrol mü etsem ki?
Et bence.
Tamam. Zaten ben de şu havuzda taktım.
Ne yapıyorsun?
Hmm. Hmm.
Oy yapamıyorum bir
Evet,
Çocuklarıma iyi ki
türlü.
yapamıyorum.
doğdun geldi.
Nerede?
İyi ki doğdun, evet.
Hı, tamam. Hemen kontrol etmeye gidelim. Fatih.
Trene beni de alın. Beni de alın.
Fatih evinin içinde bir tane şey var, bir tane de kedi var.
Ha koyun.
Beni de alın.
He, kedi sakla, kediyi öldürmekten de onu öldürebilirim.
Fatih köylü kaçtı.
Köylü.
Kedi, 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 kedi.
<laughs> Derin. Evine gelebilir miyim?
Fatih köylüler senin evini sevdi.
Gelebilirsin. Şu anda meşgul değilim.
Tamam.
Köylü öldürme fırsatı.
Çok güzel olmuş.
Hu, hu.
Oo, şuna bak.
Oo.
Çok güzel olmuş da merdivenin eksik kalmış.
Trene bindi.
Git.
Oy, ben de bineyim dur. Oy.
Ha çıktı.
Ne?
Hayır. Ben ne yapıyorum?
Hadi.
<laughs>
Şu olsun.
Bip bip.
Ya sen yürü git. Ya köylü. Ev satılık değil, yürü git. Yürü git köylü, yürü git.
Ya ne oldu, her yer köyde oldu ya. Kim koydu bunları?
Benim yüzümden başladı.
Ha Prenses Gülbeyan.
Efendim.
Dükkanda müşteri var.
Tamam.
Yahu dükkan müşterisi.
<laughs> Gizem güzel oluyor mu bakar mısın?
Bilmiyorum ama. Önde var mı?
Bilmiyorum, şu anda ben sadece evime odaklanayım.
Ha. on dört dakika oldu.
Çok iyi.
Ne oldu?
Boş ver.
Nere on dört dakika oldu?
Şey, Gizem oyundan attı.
Herkes attı.
Ben atmadım.
Ha yok, seni atmadı.
Gizem oyundan ayrıldı. Gizem gelecek ama merak etmeyin arkadaşlar. <gasps> Gizem!
Ne?
Ne yapıyor?
Ben yardım ettim.
Buraya.
Cam mı yapacağım?
Evet bak cam koymuşum zaten ya.
Ben de var yani cam.
Hı.
Merhaba.
Ben çok yanlış bir şey yaptım. Bu bak bu dekorasyon hiç şey olmadı.
Neyse ki gördüm.
Cık, çok kötü.
Yok ya cam yakışıyor mu?
Her şeyi mahvettim. Bunları şimdi teker teker kıracağım.
Aa,
Camları kır.
Altı falan da gözüküyor ya.
olsun güzel olur.
Camları kır.
Altı zaten toprak.
Yani olursa bir ara çiçek falan ekeriz.
Ha, şunu da kıralım.
Çekil.
Tamam, aferin.
Çekiliyemez. Dur inadına çekilmeyeceğim.
<laughs> İyi, ben de kırarım.
İnadına inadına çekilmeyeceğim. E, tamam tamam köylü.
Hı. Tamam.
Hmm, çok iyi oldu.
Köylü girmiş. Çık kardeşim.
Burası da kim kırdı?
Dur. <laughs>
Ya ya köylü.
Ya.
Lan köylüler girmesin diye yapıyorum.
Tamam tamam anladım ben. Tamam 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 özür dilerim özür dilerim.
Tamam.
Hayır, altı açık bırak, kedi falan girebilir.
Bir şey olmaz.
Hı. Köylü.
Çıkma.
Çık. Ya yalvarırım çık.
<laughs>
Yalvarırım. Ya köylü sen bir git şuradan.
Ne oldu? <laughs> Yeni bir şey yapmamız gerekiyor köylü sözleriyle.
Ya Mehmet abi. Herkes evimi bozuyor.
Bağırma. <laughs> Köylü her şeyi bozuyor.
Gidin.
Ha o kapıyı mı koyalım?
Hı, girmiyorlar.
Dur ben de koyayım.
Tamam.
Ama evine uymaz Prenses Gülbeyan.
Yardım eder misin? Olsun.
Bir de bu kapıyı yanlış koymuşsun.
Şey, Memo sıfır yedi o kapıdan varsa o kapıyı koyar mısın?
Yok.
Demir kapı.
Sen koy Gizem.
Tamam bir saniye koy.
Burada elleme.
Yanlış koymuşsun.
Tamam şu e, şu şeye bak.
Elleme.
Bahçe kapısını koyuyorum.
Tamam şey yok benim evimin şeyini yap. Lütfen hemen şimdi. Şimdi giriyor.
Demir kapıyı mı?
Evet. Ne gerekiyorsa veririm merak etme.
Tamam nereye?
Kedi kedi. Ama tuzağıma düştü.
Şeye. Buraya değil de şu giriş kapısına.
Gir.
Kedi.
Buraya.
İki tane mi?
Özür dilerim ama seni öldürmem lazım.
Evet. Neden öldüreceksin kediyi?
E, buradan nasıl çıksın kedi adam?
Kedi adam.
Uçarak.
Kedi adama labirent
<laughs>
Buraya koyulmuyor, özür
yaptım kedi adam.
Kedi
dilerim.
Nasıl konulmuyor ki?
adamdır. Kedi adam olursa kedi adamdır.
Dur şunu bir kırmalıyız.
Bir dakika arkadaşlar.
Ha koyuldu.
Evet. Devam ediyoruz.
Gülbeyan.
Basıldık. Efendim.
Bak şu he, düğmeye
Basıldık değil, baskın yedik.
Benim
Hı, baskın
basıp
evimi
yedik.
açılmıyor.
Hayır.
sevdirdiniz mi?
Böyle olmaz.
Açılmıyor.
E çünkü iki tane
Böyle olmaz. Burada ayakta duramıyoruz.
Bir dakika.
kapıyla olmuyor bu.
Böyle olursa ayakta duramıyoruz kızım,
Bir kapı mı? Tamam.
Evet abi mecburen.
yapma.
Tamam bir şey olmaz.
Ayakta duramıyoruz, yapma.
Ya şu köylü neden evlerimize bakıyor?
Ne yaparsan yap.
Çabuk yap.
Tamam bir saniye ayarlamam gerekiyor şu an. Her şeyi ayarlam.
Ya Gizem'in evi ne kadar kötü olmuş ya.
Bir dakika.
Değil mi?
Kötü olursa olsun.
Çok kötü oldu.
Yani evet.
Tekrar geri düzenleyemez miyim?
Hı. Tamam yaptım.
Ya!
Artık benim bir kedim var. Kedi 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 kedim var.
Elimde biri var. Elimde biri var.
Ya yapma.
Orada otur, tamam mı?
Koydum.
<laughs>
Koydum. Umarım açılır. Düğmeye.
Gel.
Dur, özür dilerim. Al. Ha, düğmeyi şuraya koysam açılıyor mu?
Kedimi öldürmeyeceksin değil mi?
Açılmıyor. Senin kapı bozuk.
İstersen öldürürüm.
Ha.
Hayır, sakın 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 sakın.
Dur dur eğiliyormuşum. Açılıyor.
Tamam teşekkürler.
Şunu kırın.
Ama ben giremiyorum. Dur aç açıl.
Senin sorunu.
Benim evime tüccar girmiş.
Buraya bunu koyabilirsin bak böyle Gülbeyan.
Tüccar. <laughs>
Neyse bir şey olmaz, evimi korur.
Dur bir dakika.
Basınca direkt açılıyor.
Tam bu dışarıdan olsun. Ay bu içeriden olsun.
Hayır, dışarıdan olursa köylüler de alır.
Tamam.
Gülbeyan hadi on, son kez herkesin ne yaptığına bak ve videoyu yavaş yavaş bitir.
Bu zil. Neyse tamam. Ben de şu çatımı yapayım da sonra herkesin evine bakacağım. Ellemezsen. Aa! Hı. Havuz olacak ya, deleceğiz mi içini full?
Ben bir tane kedimi, ben bir tane kedi yapmışım.
Evet.
Bir dakika ben dışarıya çıkmam gerekiyor ya. Hı, tamam yapıyorum. Sadece bu. Hı. Memo sıfır yedi şuraya yaptın mı? Tamam teşekkürler.
Rica ederim.
Rica ederim.
Köylü girdirecektim evime. Şimdi Gizem'e bakıyorum.
Sakın ha.
Bura bizim havuzumuz gibi de çitlerle güzel olmamış. Biz sonra tamamlarız. Ya gir.
Gel.
Tamam. Böyle buradan havuza girebiliyoruz.
Gel bakayım kedi adam.
Üst katı da var bak.
<laughs> Evet güzel.
Üst katta boş yere basınç plakası var.
Bakayım kedi adam gel, seni burada koruma olarak koydum.
Bakayım.
Gizem bence bir merdiven daha
Ee,
Gel bakayım kedi adam.
koy. İnmekte zorlanırsın.
He?
Bir merdiven daha koy.
Hayır, ben zorlanmam.
Otur bakayım. Beni bekle.
tamam.
Benim aklımın ne?
Gizem'in böyle Fatih'ine bakıyoruz.
Ha.
Oy düşüyordum.
Evet.
Tık tık. Teşekkür.
<laughs>
Fatih de böyle yapmış. Çık çık.
Hemen yardım edeyim.
Fatih bura, bu kediyi evcilleştirmiş.
Evet. Orada beni koruyor.
<laughs> Derine bakıyoruz. Derin Hanım. Gelebilir miyiz evine?
Gelemezsin. Daha bitmedi.
Ama bakmamız gerekiyor.
Bir şey olmaz.
Bak.
Hmm. Üst katı çok güzel de merdiven yapacaksın değil mi?
Evet abi, şuraya koy.
Evet.
Şuraya koy.
Bana bak şimdi.
Bakalım derine.
Bunları hiç görmedim.
Bakıyorum.
Evet.
Hadi sen benim arkamda ol.
Tamam.
Her şeyim kırıldı.
Oralara boş yere koyma Fatih.
Oh yeah.
Biraz şöyle itek.
Dur bir dakika.
Derin biraz.
Hmm.
Dur.
Aa,
Dur geliyorum.
gel.
Dur geliyorum. Tamam gel. <laughs>
Neredesin?
Senin evinin önündeyim. Hadi bekliyorum evinin önünde.
Fatih bak şuralardan toprak gözüküyor.
Dur
Şuralarda yap.
Aa doğru.
dur. Dur.
Ama şimdi evi bütün kıracağım ama.
Tren gitti. Aa Derin buraya bahçe yapmış küçük. Yeni fark ettim.
Yeni erkek.
Yeni fark et. Oo.
Bekle ben yaparım orayı, bekle.
Tamam yap.
Hadi.
Oo.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz şu anda?
Oo.
Durayım.
Ne yapıyorsunuz?
Oo. Evet arkadaşlar, bu videoluk herkes gelsin, toplansın.
Dur bir
Müdürlük bu
Evet arkadaşlar.
dakika.
Necla bekle bekle.
kadar mı?
Daha bitmesin.
Derin, önündeyim ya.
Dur.
Merhaba.
Benim ev bitmedi daha, dur.
Merhaba. Merhaba.
Fatih'in evine toplanın herkes.
Çok güzel olmuş gerçekten. Çok simetri.
Evinin altında birisi var.
Köle var. Köle. Canın acımıyor değil mi?
Evet, Fatih'in evinin altında gizli bir insan var.
Hastane yapmalıyız bunlara.
Kesinlikle ben değilim.
E bunun altında bir
Evet, numara
Hayır,
adam var.
sıfır yedi.
gel gel yasak, gel lan girmesi yasak. Gel bakalım kediciğim.
<laughs> Gel bakayım gideceğim. Kediciğin gidiyor Fatih.
Kedicik gel. Kedicik.
Kedicik gidiyor. Kedicik.
Kedicikler inatçı olur.
Bekleyin, benim tekrar şuraya inmem lazım.
Kedicik.
Ben evimi yapıyorum.
E bu kedicik sana bakıyor.
Demek ki sevmiş onu.
Kedicik.
Ya hayır, çık git. Bu senin ya.
<laughs> Ben bilmiyorum.
Ya.
Derinin üst katına bayıldım ama.
Gel.
Fatih oldu mu?
Bakayım. Dur bir içeri gireyim. Ya ya.
Oldu oldu.
Fatih.
Onu tasmayla getirsene.
Ha doğru, tasmayı unuttum ben. Hiç tasma almadım.
Geldi geldi.
Aha gel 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 gel.
Geldi mi? Nerede?
Hadi Fatih'in evine toplanın.
Durun.
Kedi gidiyor.
Ya.
Geldi.
Hey gitme. Gidiyor, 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 gidiyor.
Hemen tasma alıp geliyorum.
Çabuk ol. Benim evim de var.
Aman neyse direkt evde.
Gizem çabuk gel.
İki de sekiz.
Tas.
Her şey mi?
Tasmamı aldım.
Fatih'den gördüm.
Aa!
Bağladım. Gel bakayım.
Evet.
Cezası.
<laughs> Ben Fatih'in evinde oturuyorum usluca.
Gel. Otur.
Hadi derin hızlı ol.
Oturan da var zaten.
Derin sonra bitir.
Kedi dur ya.
Sonra yaparsın hadi.
Dur.
Hadi derin.
Dur. Otur bakayım.
Derin hadi. Ne dur.
Otur otur.
Bir dakika.
Kim
Tamam.
Yaparız zaten.
açtı?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gelmelerini bekliyoruz.
Yeah, ben geliyorum.
Tamam. Derin hadi gel.
Ben usluca oturuyorum.
Dur ya ben ne alayım?
Derin hadi.
Bende var.
Dur.
Bende var.
Ben de elmas telefonu yaptım.
Ha var, ben yapabilirim.
Aa bak alo.
Dur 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 dur.
Elmas telefon yapmış.
Durun gitme, durun gitme.
Daha iyi. Hatta zümrüt.
Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Eğer beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer neydi? Ee, ekiple beraber de video gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.